Merhabalar. Bugün bence oyunun en iyi destesi bununla oynayacağız ve yeni sezonda Kraliyet Hayaleti evrimi geliyor. Bu desteği bence şaha çıkaracak. O zaman da oynarız. Bence şu anlık hali bile çoğu insanı yeniyor. Sadece karşımıza böyle aşçı birlikli desteler, kuleler geldiği zaman zorlanabiliriz. Onun dışında herkesi şaplaklayacağımızı düşünüyorum. Hemen videoya geçelim. Yan hesabımdayım bu arada. Yani çünkü orijinal hesabımda denedim bunu. Hemen yani 5 tane falan karşıya şey geldi. Golem destesi falan geldi. Kaybettim direkt. O yüzden tadım kaçtı. Bu arada teşekkür ederim, videomu izlemişsiniz bir öncekini. Mutlu oldum yani. Beklemiyordum o kadar. Bayağıdır bir girdim YouTube'a. Sevindim. Teşekkür ederim. Sağ olun derken şimdi duygu sömürüsünü kesiyorum burada. Şimdi biraz taktik. Abo. Taktik vermeye çalışacağım sizlere. Mesela şimdi baştaki duvar yıkıcıyı 10 iksir olmadan atmanız lazım derken bir saniye şuna da bakayım. Baştaki duvar yıkıcı 10 iksir olmadan atıldığı zaman, yalnız kanka ne savundun amına koyayım hadi ya. Adamın eli ayağına dolaşıyor. Çünkü 10 iksir olmadığı için şey oluyor yani. Bu desteği oynarken yapmanız gereken her şeyi yapacağız derken bu adam geri zekalı. Düşük iksir olduğunu zannetti kasırgasının ama büyük mücadele oynuyoruz. Bu adamı kolay yeneriz yani, onu söyleyeyim size. Şimdi yapmanız gereken şeyler ve yapmamanız gereken şeyler. Baştaki duvar yıkıcısı kesinlikle 10 iksir olmadan atılmalı. Adamın eli ayağına dolaşır. İki tarafa da iksiri harcayamaz ve büyük ihtimalle birini yer. Aynı şu anki olduğu gibi. Sonra en önemlisi, uygulamalı göstermek istiyorum tabii size ama burada şöyle bir şey yapacağım. Evet. Oraya tomruğu mecbur atmak zorundayım. Bence o boştu. Oraya bir şey çıkarmayacağım. Yapmamanız gereken şey kesinlikle değer katmayın. Değer katmak nedir mesela? Şimdi bunu köprüden basacağım. Hatta örnekle göstereyim size. Yeniyoruz zaten. Burada bir şey atacak. Büyük ihtimalle tomruk falan çıkaracaktır başta. Ve tomruğun arkasına mesela bunu da bastığınız zaman adam ne olacak? Tek tomrukla sizin 6 iksirinizi heba edecek ve 4 iksir kâra geçecek. 4 iksir kâra geçtiğinde ne olacak? Büyük ihtimalle oyunu kaybedeceksiniz. Böyle olmaması lazım ve kesinlikle değer katmamaya çalışın kartlarınıza. Çok iyi bir sarmaşık geldi bu arada bana. Şiir gibi oynadım burayı. Derken şöyle bir şey artı şöyle bir şey artı şöyle bir şey yaparsak Evet. Ya o hasarı her türlü yiyoruz da bu arada şaka maka kaybedeceğiz gibi. Şimdi bu destenin en iyi atağını yapayım size. İzleyin. En iyi atak buydu tabi. Ama onu yemememiz lazımdı. Tamam bakın şimdi o tomruk çıktığı gibi farklı yerden darlıyoruz. Oyunun amacı bu yani bu destenin. Şimdi bu topu görene kadar tomrukla şöyle bir darlayacağım. Güzel. Hemen şöyle. Bu tarz oynamanız gerekiyor yani, anladın mı? Şimdi ona hiçbir şey yapamayacağız ama. Şaka maka kaybetmeyelim. Oğlum harbi tamam etmeyiz daha. Oraya bir şey atsın mesela, böyle çıkarıyoruz, anladınız mı? Yani değere bindirmemek gerekiyor. Bu arada sanırım kazanmadık daha. Alın artık da. Tomruğu atamam şu an. Taş binicisi atarsa kalacağız öyle. Şöyle hayaleti çıkaralım. Artı tekrar. Lütfen yeme. Lütfen yeme. Amına koyayım, yedi bir de ya. Oğlum kaybedersek harbiden bu videoyu <laughs> silemem şu an. Tamam şöyle bir şey. Artı şöyle bir şey. Tamam geçmiş olsun. Hatta öpeyim adamı, teşekkür ederim. Evet. Önceki maç biraz uygulamalı göstereyim diye maçı tehlikeye attım. Abi 6 iksirle nasıl başladım mesela ya? Onu da yemeyecek. Yani adam iyi başladı şu an. Şimdi oraya değer katmaması lazım. Evet. O vurduğu zaman mesela bizimkiler girecek ortama. Ona bir şey attığı zaman ne olacak? Buradan bir şey atacağız. Böyle adamı dara sokuyoruz yani. Oyunun mantık bu. Şimdi biraz daha mantıklı oynayacağım. Tom amına koyayım, silahşor görmedi. Hemen şöyle duvar yıkıcıyla. Paketi de var. Yani biraz anti gibi adam. Sıkıntı yok ama. Sağdan yiyebiliriz, sorun yok. İki taraflı oynuyor. O da iki tarafı vurmak istedi bizi gibi. Şimdi burada Tomruğu çıktığı için ama yani topu yine mantıklı atıyor. Bak sarmaşık olduğunu sanki biliyor gibi. Bu desteği oynamış daha önce. Topu çıktığı gibi direkt şöyle basalım. Hasarda gerideyiz çünkü. Domuzları tutamıyoruz bina kartı da olmadığı için. O iskeletler hiçbir şey olmadı. Ya bu adamı tek bir şeyde yakalamamız lazım. Serserileri bölelim.
Tomruğa gerek yok. Çok iksir harcamayacağım. Atak yapmamız lazım da anasını sikti kulenin ki. Çok değer katmayalım. Zaten paket atacak büyük ihtimalle oraya. Oraya paket attığı gibi aslında bunu savunmada kullanabilirdik. Ama ben kullanmayacağım. Hatta şöyle de bir şey yapalım. Beklediğim gibi olmadı. Ama yine de vurduk. Tamam. Tomruğunu çıkarma. Allah belanı versin. Kaç tane büyüm var amına koyayım ya. Şuradan çevre. Tamam. Yani yavaş yavaş yakalayalım. O aslında vuracak. Tamam. Hadi. Güzel. Güzel. Beklediğim şey buydu işte. Şimdi bu adam bir anda gaza gelecek ve domuzcuk atacak. Ben böyle pişleri tanıyorum. Siz kadar olmasın. Domuzcuk için direkt bu zaten yolunu yapmakta. At abicim ona. Elin abo. Oğlum Dart Goblin'im ölecek ya. Şöyle tomruk atacak yine ama yapalım. Şimdi şöyle böyle artı tomruğu kesin çıkarmam lazım. Böyle. Hasarda öndeyiz. Orada hayalet gidiyor. Onu kesin durdurması lazım. Oraya bir şey kesin atacak. Lütfen görme. Tamam, topu görmedik. Garanti kazandık. Geçmiş olsun. Topu dönmüş olamazdı. Ama yani 3 tane de büyüm var amına koyayım. Her türlü kazandık yine. Böyle oynamak lazım. Evet. Hemen başlayalım. 10 olmadan. Bakalım ne yapacak. Yani inşallah lav tası değildir diyebilirim şu an için. Başka bir şey diyemem. Şöyle güzel tutacağız aslında. Abi büyük ihtimalle lav tası ya. Başta yakalayabildiğimiz gibi yakalayalım. İnşallah yavru ejder falan çıkarırsın oraya. Tamam. Oraya aldık. Aldık dedim, yine bayağı indirdik yani. Güzel. O vursun ondan sonra güzel. Hatta o büyük ihtimalle iki kere vuracak. O yüzden abi yani boşa gitti gibi oldu biraz. Sarmaşı bekletmemiz lazım onun için. Normalde atsam şu an aslında güzel hasar verirdik de.
Oradan yiyelim ya. Oraya bir şey çıkarmayacağım. Zaten hasarları da düşük bunların. Baksana vuramadı bile yani. Şöyle hayalet çıkaralım. Valkür'ünü oraya çıkarsın ki soldan atak yapalım. Hiçbir şey beklediğim gibi olmuyor bu oyunda. Şimdi ne yapsak diye düşünüyorum kara kara da. Tamam. Yani şöyle bir şey yapabilirim. Allah kahretsin. Yani vurduk yine de. Ulan balon atacak şimdi, ne yapabileceğim ki? Abi çok iyi yakalıyor adam ya. Sarmaşığı yoktu değil mi? Abi aldı orayı. <laughs> Nasıl bu çocuğu? Şimdi şöyle bir şey yapmam lazım. Abi Valkyrie var bir de, orospu çocuğuna bak ya. Öf. Rezil amına koyayım, kaybettik bunu. Net kaybettik bunu, toplayamam yani. Kartı görmeyeyim bari. Ay ananızı sikeyim. Nasıl bir oyun ya? Bravo. Abi 25 iksir atıyor oraya ya. Yok arkadaşlar, imkanı yok yani bunu kazanmamızın. Orospu çocuğu, bravo. Aman oğlu ya. Ananı bacını. Şöyle maç kaybederek bitirmeyelim diye <clears throat> bir elde kupa gireyim dedim sizle. Bu ne? Oraya alsın ya. Hiç sorun yok. Ya orospu çocuğu gibi başladı dostumuz direkt, bravo. İnsan bir tereddüt eder yani. Şu şey. Ne oluyor amına koyayım ya? Oğlum hep anti mi geliyor kanka? Yeter amına koyayım. Bu neymiş ya? <laughs> Ne yapıyorsun kanka? <laughs> Orospu çocuğu. Alın kuleyi lan, gidin bir şey yapın. Bir şey diyeyim mi? Deneyeceğim. Evet. İyi ki denemişim. Çünkü ya geri zekalı gibi oynadı.
Ya balon yerine kraliyet de oynuyor. Anti bu arada. Durduramıyorum çünkü mezar taşım var. Onun önüne garanti gelecek zaten. Yani bir kere mesela şaşırtsanız mesela şöyle. Buraya bir şöyle kasırga. Oy. Vallahi iksir olsa basardım mezarla da iksir olmadığı için roket attı zaten. Ya bir şeyler yapacağız. Bakalım. Küçük büyüsü var mıydı acaba? Tam sayamadım ki. Şöyle tek yerden çıkalım. Hançer düşesi olduğu için. Bravo. Ya iyi oyundu. Hala oynuyor musun ya? Vay amına koyayım. Vay amına koyayım. Hala oynuyor. İnanılmaz. Aa, ciddi ciddi oynuyordu. Buradan çevireceğini falan mı zannediyor acaba? At o kraliyet devini de. O bıçağı götüne sokarım yalnız aslan. Kanka ay bir de klon falan basıyor oğlum. Bu adamı öldürün amına koyayım ya. Nasıl yaşıyor? Bu yaşa kadar nasıl geldin sen amına koyayım ya? Bir de oynadığı utanmaz köpek. Valla oynamasan vur oğlum yavru ejder. Vursaydın oğlum yavru ejder. Bir daha vur oğlum yavru ejder. Tam kasırgayla aldık. Ne yapacaksın? Hiçbir sikim atamadı zaten. Yani çok salak bir adam bu. Ya bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Belki bu sandığı görmüşsünüzdür. Hadi bir sandığı da açalım, öyle bitireyim videoyu. Ne bereketli. 2 yıldız. Zaten şansımız bugünkü gibi konuşturduk yani. Bravo diyelim. Video böyleydi. Bence yeni sezonda Kraliyet Hayaleti de çok iyi iş yapacak. O zaman da oynarız onunla. Öyle <laughs> durum bu yani. Kendinize iyi bakın. Yarrak gibi bir video.